Sevgili dostlar, nihayet fragman geldi ve bomba bir fragman bizleri bekliyor. Halil İbrahim gibi biri öyle kolay kolay neden yakalandı diye düşünenler, fragmanda çok önemli spoilerlar var. Çünkü Halil İbrahim'in buradaki eline bakarsanız Halil İbrahim'in bilerek yakalandığını ve bir planı olduğunu çok iyi bilirsiniz. Peki Halil İbrahim'in planı varsa Yılmaz niye direkt Halil İbrahim'i öldürmüyor? Çünkü otuz bin ton gibi çok önemli bir uyuşturucunun hesabını üst mercihlere, üstlerine vermek zorunda. Bunun için de Halil İbrahim'in ve diğer devletin adamlarını deşifre etmek zorunda. Çünkü Halil İbrahim bir maşa ona göre ve devlet hala onun üstüne oynamak için büyük bir tehdit. O da isim öğrenip üstlerine söylemek isteyecek. Tabii ki Halil İbrahim'in de planı bambaşka. Halil İbrahim de Yılmaz'ın arkasındakileri ortaya çıkarmak için böyle aciz bir durumdayken onunla konuşma yöntemini deneyecek. Aslında Yılmaz onu sorgularken Halil İbrahim de istediği bilgileri almış olacak. Çünkü Yılmaz Halil İbrahim'i öldürdüğünü zannedecek, öldüremeyecek ve Halil İbrahim Yılmaz'a büyük bir ders vermiş olacak. Yani Halil İbrahim burada istediği zaman, ki Halil İbrahim gibi yetişmiş birinin istediği zaman bu durumdan kurtulup Yılmaz'ın adamlarını alt üst edeceğini hep beraber göreceğiz. Sevgili dostlar, sizce Halil İbrahim'in planı var mı? Ve sizin düşünceniz Halil İbrahim nasıl kurtulacak? Videonun altına yazabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.